Huzur bozuculara geçit yok. Hafta içi Sur ilçesinde bir kafeli otele yönelik ses bombası ve silahlı saldırı olayı yaşanmıştı. Ki birkaç hafta önce de benzer hadiseler vuku bulmuştu aynı ilçede. Buradan mevzu edip haykırmıştım. Kadim şehrin tüm dinamikleri bu huzur bozuculara her kim olursa olsun, fikri de zikri de gayesi ne olursa olsun ortak bir duruş sergilemeli diye. Aksi takdirde meydanı boş bulurlarsa ifritlikleri yaygınlaşır. Tabii meydanı boş bulurlar sözünü faillerin yakalanmaması veya göz ardı edilmesi noktasında kullanmadım. Ki bu yönde Diyarbakır İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya ve ekibinin hayli hassas olduğunu, tavizsiz bir mücadele sergilediklerini bilen ve yakından takip eden biri olarak biliyorum enseleyeceklerini. Cuma günü sordum kendisine durum nedir diye. Aktardı. Güvenlik kameraları, gelen istihbarat bilgileri ve iş yeri sahiplerinin aktardığı bilgiler ışığında 3 kişi belirlendi. Biri aynı mahallede konutu bulunan kişi. Polisteki işlemleri bittikten sonra adliyeye sevk edilecek. Sonraki işlem yargıya ait. Biz Diyarbakır'ın huzuru ve güveni için 24 saat ayaktayız. Kimse bu kentin huzurunu bozamaz. Tabii mevzu ne dedim? Pek detaya girmek istemedi. Soruşturmanın akıbeti açısından. Ama genel itibariyle mekana gelen gidenlerin mahallenin, bölgenin örf ve adetlerine uygunsuzluğu, gürültünün çok olması, tarafları rahatsız ettiği gerekçe gösteriliyor. İşletme ve saldırganlar birbirlerini de yakinen tanıyorlar. Gözaltındakilerden VG ifadesinde otele çok gelen giden olduğu, çok gürültü yaptıklarını, mahallenin düzenini bozduklarını iddia etmiş. Hatta tehditlerde de bulunmuş. İşin içerisinde biraz da siyasi çekemezlik de yok değil gelen bilgiler ışığında. Özellikle kafenin CHP'li Türkan Elçi'nin ailesine ait olması, bir de mahallenin muhafazakarlığı, işletmelerinde seküler olması. İşte bu iki ayrıntı çok hassas ve huzur bozucu hadiselerin vuku bulmasına zemin hazırlayıcı. Özellikle birileri, birilerinin namı hesabına hüküm yaratıcı kesilmesi. İş siyasi hizipleşme kulvarında çatışmayı körükleyeceği gerçeğiyle meydanı boş bırakmamak lazım. Demem o ki üzerine odaklanılacak noktalardan biri de bu ayrıntılar olmalı. Ama iki yönlü sorgulamak lazım. Özellikle ahlaki boyutu çok daha önem arz edici olduğu gerçeğinden uzaklaşmadan. Bu arada söz konusu gözaltına alınan 3 kişi de tutuklanarak cezaevine konulmuş. Ne kadar da ucuz yaşıyoruz. Ne yazık ki öyle. Bakar mısınız iki kişinin ölümüyle sonuçlanan İzmir'deki yağmurlu hava hadisesine? Koca bir kent, turizm kenti, ekonomi kenti, emekli kenti. Ama gel gör ki hayat öylesine ucuzca yok ediliyor ki yağmur sularına bata çıka yolda yürüyorsunuz. Ve birden elektrik sizi çarpıyor. Çırpına çırpına ölüyorsunuz. Sizi kurtarmaya gelende elektrik çarpıyor. O da ölüyor. Ve bu korkunç ölümler an be an kameralara yansıyor.
Dehşetin de ötesinde bir ölüm. İzlerken irkilmemek, isyan etmemek, bu kentin sahibi yok mu? İdarecileri, belediye başkanı, valisi, ahalisi yok mu ki fecaat bir yaşam alanına mahkum ediliyoruz? Şimdi bu iki insanın ölümünde kim kusurlu? İşin evveliyatına baktığımızda suçlu kim sorusu yanıt buluyor. Niye mi dersiniz? Göz göre göre gelen ölümler defalarca şikayet konusu edilmiş ama kimse tınlamamış. Zatına muhteremler kendilerini ayrı kulvara almışlar. Biri benim görevim değil demiş, diğeri benim hiç değil demiş, öbürsü sizin değilse benim niye olsun ki demiş. Ne diyeceksiniz ki? Türkiye'deki yönetimsel anlayış bu. İnsanlar öldükten sonra 29 kişi hakkında gözaltı kararı alınmış. Denir ya, o ülkenin, o bölgenin ve o şehrin gelişmişlik düzeyini ancak ahalisinin yaşamına ve yaşam kalitesiyle ölümüne bakarak ölçebilirsiniz. Bizim İzmir'deki ölümlerde bunun tescili. Siz deyin bakalım kim suçlu? Ajet'e öfke dinmiyor. Diner mi? Dinmez. İsminin zikriyle fikri bir değil. Her uçuşu, her kalkış ve inişi, hele ki bilet fiyatlarındaki ölçüsü. Pek tabii ki uçuş esnasındaki misafirperverliği. Hepsi yakın şekilde fecaatler serisini ikmal ediyor. Hani derler ya, neresinden tutarsan tut elinde kalır. Sanmıyorum ki bir başka keyfiyetiyle, vurdum duymazlığıyla, sorumsuz tutumuyla üç maymun kodundan hiç çıkmayan bir başka kurum vaki olsun Ajet'in dışında. Uluslararası marka olan Türk Hava Yolları'nın başına Ajet gibi bir kurum en büyük felaket bence. Türk Hava Yolları'na itibar suikastçısı gibi sürekli dibe çekiyor. Bu ne rezalet dedirterek. Anadolu Jet'in kapatılıp yerine Ajet Hava Yolu şirketinin kurulduğu gün itibariyle iç seyahatlerin baş belası kesildi. Şikayetlerin ve sorunların üreme merkezi yolcularına saç baş yolduruyor. Her bir uçuşu muntazam rotada kalkıyor. Sürekli ama sürekli 5-10 dakika değil, minimum 1 veya 2 saatten başlıyor rötarlı uçuşları. Neden rötar dendiğinde yanıt veren kimse yok. Çünkü kimse neyin nasıl işlediğini bilmiyor. En vahimi de son dakika gelen iptal anonsları ve mesajları. Şu sefer sayılı uçuşumuzu iptal ettik. Yolcuların üzerine kaynar su misali. İyi de neden uçuş iptal? Yine yanıt yok ve siz çaresizlik içerisinde öyle ulu orta yerde kalıyorsunuz. Ne geldiğiniz yere dönebiliyorsunuz ki yardım eden yok, ne de gideceğiniz yere gidemiyorsunuz. Lakin gidecek aracınız yok. Son dakika aldığınız yüklü miktarlı bilette bir kazıklama misali hatıra notu olarak kalıyor. Bir de uçakların çok eski model oluşu, koltukların sıkışıklığı işkence misali. Bir bardak suyun verilmesinde bile imtina ediliyor olunması. Halk otobüsleri, hatta yer hizmetlerini yürüten otobüsler daha bir temiz. Kimi koltukların, başlıkların yırtık, süngerlerini fare yemiş gibi görünmesi.
Birileri işi siyasi ve ideolojik bir noktaya taşıyabilir ki uygulamaları böyle gören çok. Özellikle Doğu ve Güneydoğu illerine yönelik AJet'in uçuşlarındaki işleyişin bölgeye özgü çifte standartlık içerdiği yönündeki iddia yaygın ki birçok iş insanında bu algı yüksek dozajlı. Batı illerindeki uçuşlar daha bir kaliteli diyorlar. Netice itibariyle AJet'in fecaat işleyişiyle alakalı kaç yazım oldu ben de bilemez hale geldim. Ve her yazımda bir umut misali belli ilgili ve yetkili zevat ar edip sorumluluk karinesi içerisinde ehil ve liyakat ölçüsüyle sorun çözücü birkaç adım atarlar diye. Ama gel gör ki zerre miskal yaprak kıpırdanmaz bir haldeler. Ne diyeceksin? Maaş o biçim, liyakat ise ona siz yorum getirin. Sormak lazım. AJet Genel Müdürü Kerem Sarp'a, sizin maaş ne kadar? Neyse, beyanatı maaşa değil, rötar konusunda. Demiş ki, kesinlikle biz bir saatin üzerinde rötar yapmamak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Sürekli seyahat eden oda başkanının ifadesiyle, zaman sıkıntınız yoksa en güzel seyahat bol ikramlı, çayı, kahvesi, şekeri, tatlısı ve müzikli bir keyifle neden otobüste yolculuk yapmayalım ki? Neden stresi yüksek, uçak kalkar mı, kalkmaz mı, uçuş iptal edilir mi, edilmez mi ikilemi içerisinde AJet'in o daracık nefeslerimizi oksijen diye solduğumuz uçaklarına mahkum kalıyoruz. Haksız mı? Bence değil. Günün sözü, kudretini aklınla değil, fizikinle gösteriyorsan insanlığını kaybetmişsin.